Hocam, aşka küsmek diye bir seçim var mıdır?
Aşka küsmek diye bir, yani şöyle, e, e, tabii insanlar bazen küsüyor. Ne oluyor? Ee, bir ilişkiden gönülsüz bir şekilde çıkıyor, yarım kalıyor yani. Orada yarım kalan şeyleri başka hiçbir şeyle dolduramadığında bir gün diyor ki artık vazgeçiyor. Hele bir de biraz ona uygun bir mesleği varsa, işi buna uygunsa, yani bizlerin çalıştığı gibi yoğun tempo bir şeyse, ondan sonra ben kariyerime veriyorum kendimi.
Hı hı.
Ee, bir yere,
Bunu hem kadın hem erkek için sordum ama genelde kadınlar küser diye biliyoruz.
yok kadın erkek, erkekler de küsüyor.
Evet.
Ee,
Hmm. Bir de duramaz derler erkekler için.
şimdi aşktan söz ettiniz, başka bir şeyden değil.
Ay çok güzel. Evet, pardon, doğru, haklısınız.
Hı, eyvallah.
Hı hı.
O durmayabilir ama aşk dediğiniz şey e, duvara asılabilir yani.
Evet, aşk.
E, hep söylerim, insan yanındakiyle yaşlanır ama ölür ama aklındakiyle yaşlanır.
O sizin sözünüz. Gerçekten muhteşem bir hatırlatma. Ben daha geçen gün yine karşıma çıktı.
Hı.
Hatta bir dizinin üzerine yazmışlar onu. Müthiş bir sahneydi. Evet.
E, dolayısıyla e, yarım kalmışlık, o tamamlanamamışlık hayatımız boyunca bizi kovalayacak. İnsanlar zannediyor ki psikoterapi anıları siliyor, meseleleri hallediyor filan. Hayır, psikoterapötik bütün e, süreçler kişinin geçmişte yaşadığı her ne ise onunla daha iyi baş etmesini sağlayacak kişinin psikolojik sağlamlığını arttırmak üzerinedir. Biz geçmişi değiştiremeyiz.
Hı.
O olan oldu. Ne yaparım? Biraz daha farklı bir açıdan bakarım. Bu farklı açı bana yeni bir şey getirir. Şimdi biz bu bardağa bakıyoruz böyle. Bu içinde su olan bir bardak var, harika. Şu an ben altını görüyor muyum?
Hı hı.
Hayır. İşte psikoterapinin altına bakın.
Hı.
Aa, burada ne varmış der. Filan. Dolayısıyla aşka küsülür ee, ve ya özlersin. Şimdi bir de değişik bir şey söyleyeyim size. Ee, Türkçe'de özlemek fiilimiz var ya bizim.
Evet.
Mesela Fransızca'da tu me manques derler. Sen bende eksiksin anlamında.
Hı.
Yani özle, bizim manadaki özlem, mesela İngilizce'de I miss you, yani senin kaybını görüyorum, kayıpsın.
Evet.
Yani hep bir noksanlık üzerine, eksiklik üzerinedir. Bizdeki ise eksiklik üzerine duyduğumuz duyguyu tanımlamışız biz.
Hı.
O derinlik başka başka dillerde karşılığı yok o zaman.
Yok.
Evet, özlemek, özlem.
Yani bu anlamda deliriyorum Beyza Hanımcığım ben.
Hmm.
Yani ışık var, bizde nur var.
Evet.
İşte kalp var, bizde gönül var.
Gönül, aa, muazzam.
Yani şu topraklar, bu kültür nasıl incelmiş, nasıl incelmiş, nasıl incelmiş, şimdi geldiğimiz duruma bak.
Evet.
İlk herkes birbirine işte kaç parası var, neyi var, ne yapıyor, ne ediyor, bakayım bir evini göreyim. Yani insanın kahrolmaması mümkün değil. Ee,
Yediği, içtiği, evi. Ya bunlar çok ilkel beyne dayalı şeyler değil mi aslında?
yani ya biraz işte bu şey, yani biz biraz daha yetiştirilen çocuklarız.
Yeme, içme, evet.
Yeni nesil yetiştirildiklerini zannediyor ama bunlar sadece büyütülen çocuklar.
Hı hı.
Anne diyor ki ben diyor bunu iki yıl baleye taşıdım.
Evet.
Bir anda bıraktı diyor. Diyor ki bizim işte oğlanı üç sene piyanoya taşıdık. Piyano istedi.
Evet.
Duvar tipi piyano aldık evde. Hep teşvik ettik. Bıraktı piyanoyu.
Bıraktı. Bırakıyorlar. Gerçekten.
E, bırakıyorlar. Ama niye?
İstikrar yok.
Niye?
Neden?
E, o evde piyano dinlenmiyor ki.
Ha.
Anne baba Erik Satie'den bir haber. Dolayısıyla çocuk evde ne dinlendiğine, ne izlendiğine, ne konuşulduğuna adapte oluyor. Adapte olamayınca oryantasyonu bozuluyor. Sonra kendi dünyasında bir şeyler yapıyor. Ben çocukluğumun tamamında birlikte yemek yedim ailemle. Biz de öyle tepsiye koy, mikrodalgada ısıt, bilmem ne tepsisini alan köşesine gitsin, odasında asla ve kat'a. Kerteriz noktamız tabii babam da babamın işten gelmesini beklerdik.
Hı hı. Şey var bir de o gelmeden, aile reisi oturmadan, baba oturmadan oturulmayacak.
Asla.
Evet.
Asla ki biz öyle hani o kadar ataerkil bir yapımız da yok bizim. Bu bir usuldü. Yani e, ve hiç batmazdı yani. Bir derdimiz yoktu bizim bununla.
Evet.
Diyelim ben alışmışım akşam yemeğini yedide yemeye, sekizde yiyeceksem eğer o gün benim için çok sorun olmazdı. Abim biraz şekeri şey oluyordu. Onun da bir <laughs> sıkı, hala öyledir o.
<laughs>
Açlığa pek şey yapamaz, dayanamaz.
Hı hı.
Ee, ama öyleydi yani. Şimdi bu ne demek? Bir sofra kültürü demek.
Evet.
E şimdi diyoruz ki biz ilişki kurduk. Birini seviyorum ben. Diyorum ki gözleri ne güzel, kaşı ne güzel filan. E bir bakıyorsun ailesine. Diyelim altı kardeşler. on sekize gelen evden kaçmış.
Hmm, bu bize neyi gösterecek?
E o kişi, o kişi aynı masada standart bir şekilde uzun süre şükrederek oturamayacağına işaret eder.
Göstermeli.
Çünkü o nasıl olsa gider diyecek sizin için. Kaygı üretecek. Ve sizin hakikaten o gün çekiminiz, işte işimiz, bilmem neyimiz uzadığında evde çok kızgın biri bekliyor olacak. Bıktım senin bu işinden, işte filan.
Hiç başlarken ilişkiyi aklımıza gelmeyecek bir şey, bir gösterge.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ee, benim babam da Yeşilçamlı bir adam.
Evet.
Onların seyahatleri, geceleri, gündüzleri biliyorsunuz. Yani şey.
Oo, hem nasıl.
Allah'a var, annemin hiç bıktım senin işinden dediğini duymadım. Çünkü ekmek parasına saygımız vardı bizim.
Ama şimdi öyle değil, değil mi? Bizimle ol. Seni göremiyoruz. Kadınlar erkekleri böyle sistem ediyor.
Şimdi onda bir haklılık payı var. Ama ekmek parasına hürmetsizlik ediliyor burada.
Hmm. Bir ayrım var burada. Dikkat edilmesi gereken.
Anlatabiliyor muyum? Bu dengeyi kurmak gerekiyor. Tabii ki de ben babamı niye daha fazla görmeyeyim? Babamla işte Luna Park'a niye gitmeyeyim filan. Okey ama yani bu dönemde hiçbir şeye bizim saygımız yok. O kadar hoyratça şey söylene, söyleniyor ki e, mesela biri diyor ki sen bu iş yapmayı devam edeceksin mi diyor.
Evet.
Bunu bana yani bu hoyratlıkla bu özgüveni nereden buldun sen ya? Sana ne? Ben çok iyiyimdir bu arada sana ne ve bana ne konusunda da. <laughs>
Keşke herkes tam gerektiği yerde söyleyebilse bunu.
E yani işte diyorum ya biraz çalışmamız lazım kendimizle ilgili.
Hı hı.
Ve e, bu saygı, bakın bir şey söyleyeyim. Şimdi ben bu bardağı burada attım kırdım. Bir şey olur mu olmaz canı sağ olsun dersiniz.
Can sağ olsun.
E, niye? Bu bir mal.
Hı hı.
Çok değerli bir şey değil. İşte bardak yerine konabilir. Eğer ben partnerime de benim bir emtiam olarak görürsem bizim hanım,
Hı.
o zaman onu dövmekte sövmekte de bir beis görmem.
Hı.
Çocuğumun hangi okula gideceğine, hangi okula gitmeyeceğine karar verir. Yani bunlar evde başlar.
Evet.
Babasından bu baskı görmüş kız ne ister? Özgürlükçü bir koca ister. Özgürlüklü kocayı bulur mu? Bulur. Evlenir mi? Evlenir. Harika. Bakın size çok highlight bir şey söyleyeyim, altını çizersiniz.
Buyurun.
Psikolojide şöyle deriz biz. Bir insan biriyle niçin evlendiyse aynı konuyla da boşanır. Özgürlükçü diye evlenir, benimle hiç ilgilenmiyor diye boşanır.
Evet.
Adam merak etmiyor beni.
Aa.
Gece ikide eve giriyorum, neredeysin demiyor. Arkadaşlarla işte Yunan'a gideceğiz diyoruz. Git hayatım diyor. Ben böyle ilişki sürdürmem diyor.
Ay çok ilginç.
Şimdi kadınlarla erkeklerin farklı şeyi var. Erkekler gelecek için ev kurarlar, aile kurarlar.
Hı hı.
Kadınlar ihtiya- o anki ihtiyaçlarına uygun kişilerle bir araya gelirler.
Yani kadın baba evinde gördüğünü mü arar, evlilikte görmediğini mi arar?
Gördüğünü ya da göremediğini arar.
Hı.
Erkekler de tabii ki biraz annelerini andıran kadınları isterler. Ama öte yandan gelecek için evlenir. Geçmişteki bir travması veya ihtiyacını gidermek için değil.
Hı.
Bu işte çatışma bize ilişkilerdeki, özellikle evliliklerdeki şu an günümüzdeki en büyük sıkıntıların habercisi. Kadınlar şimdi bizim çalışmalarımıza, eğitimlerimize, programlarımıza katılıyorlar filan. Ondan sonra hep şunu duyuyorum. Bak ben kendimi geliştiriyorum.
Hı hı.
Bizimki hala oturuyor. Şimdi haklılık payı var, doğru. Ama erkek dediğin şey, e, bakın bir bilimsel çalışmadan söz edeyim size.
Buyurun.
Oturmuşlar, bu uzun süren bir şey. E, şimdi hatırlamıyorum hangi üniversite filan olduğunu ama ben sıklıkla literatür tararım, orada bulmuştum bunu. Evde şey var, e, gerekirse paylaşırız yani. Şöyle uzun süreli bir araştırma ve e, multikültürel ve internasyonel bir araştırma yapıyorlar.
Tamam.
Diyorlar ki soru şu. Biliyorsunuz bilimsel araştırma bir soru, bir hipotezle ortaya çıkıyor. Onu kanıtlamaya çalışıyorsunuz. Neden diyorlar dünya genelinde aynı işi yapmalarına rağmen erkekler kadınlardan daha çok para kazanıyor?
Evet.
Bunu bir anlayalım diyorlar. Odur da budur da filan, sonuçta ben ez cümle sonucu söylüyorum. Çıkan sonuç şu. Erkekler kadınlara göre aynı şeyi sıkılmadan daha uzun süre yapabiliyor. Siz yetmiş beş yaşında dondurmacı amca görürsünüz.
Evet.
Siz seksen yaşında Antep'in Bakırcılar Çarşısı'nda elinde iğnesiyle yemeni diken amca görürsünüz.
Usta. Hı.
O amcaya hiç bugüne kadar röportaj yapıldığında amca sıkılmadın mı aynı ayakkabıyı dikmekten diye bir soru sordunuz mu? Hayır. Kaç yıllık dükkan dediniz, aa burada bir tarih yatıyor dediniz.
Hı.
Adamın hala en büyük üzgünlüğüne çırak yetiştiremedim diyor. Senin ustan kimdi diyorsun? İdris Usta'ydı diyor. Duvarda fotoğrafını gösteriyor.
Gösterir.
Anlatabiliyor muyum? Çıkan sonuç bu.
Yani kadın sıkıldığı yeri terk mi ediyor?
Kadın daha çok sıkılıyor. Erkek daha kanaatkar diyelim.
Hı. Yani
Bu işte o e, hipergaminin getirdiği daha iyi olsun, daha çok olsun, daha iyi olsun, çok olsunu kontrol edemediğinde o zaman işte mesela üçüncü yılında şirkette diyelim kadınlar ay ben buraya bırakacağım, buradan çıkmak istiyorum, işte teklif gelir mi diye başlıyor. Yedinci yılda çıkıyor.
Ama dört yıl nasıl geziyor? Sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım.
Evet.
Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Erkeklerde öyle bir durum yok. Bir anda gelişir erkeklerde her şey. Patronla kavga, müdür müdür bilmem derken vurur kapıyı çeker. O an olur o işler.
Bu şeyle de ilgisi yok mu? Hani evi geçindirmekle yükümlü kodlaması. Yani o kazanmak zorunda.
O da dahil.
Macera arayışında pek lüksü yok gibi bir durum olabilir mi?
Hayır canım. Çünkü şöyle bir genel kabul var erkekte. Ben seve seve çalışacağım. Bu eve bakacağım.
Hı.
Limon satacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım, bakacağım.
Evet.
Dolayısıyla ay tırnağım battı, ay bak parmağım kırıldı. Hiç siz öyle ağlayan erkek gördünüz mü? Anlatabiliyor muyum? Hala da şu an madenlerimize kimler iniyor? Şu saatte madenin dibinde olan insan yok mu erkek? E sekseninci katta kaynak yapan kim? E, havalimanında ağır şartlarda, o soğukta, o tipide, o uçağın şeyiyle kimler çalışıyor? Erkekler. Dolayısıyla kadında konfor ihtiyacı arttıkça yaşamdaki tutarlılık ve kendi başına bir şey ilerletme şeyi azalıyor.
Hı hı.
Erkeklerde hani kadınlar işte e, utandırıyorlar, aşağılıyorlar ya, ya ben bir gittim gazete kağıdı üstünde yemek yiyordu diye.
Evet.
Erkek o sırada hani şöyle bir şey var. Aman yarabbim şu an böyle e, pazenden bir işte krem e, yemek sofrası üstünde gümüş şeylerle hani hani e, işte hani silver bir yok.
Sunumlar. Sunum var ya şimdi sunum.
Adamın olayı şu. Karın aç, yumurta kır, ekmeği kes, bandır, karnını doyur, televizyona bak.
Oh.
Ve bu ne oluyor? Bazı kadınlar bu sistem bozmaya çalışıyor erkekte. O da mutsuz olsun, o da beğenmesin istiyor.
Hmm.
Kalk ben seni bu masaya oturtmam diyor. Sonra alıştırıyorsun sen bunu, adamın gözünü açıyorsun.
Aa, çok ilginç.
E şimdi gözünü açıyor ben ilk defa, şimdi ben sizle sık görüşüyorum ve size işte İtalyanca öğretiyorum diyelim ki.
Tamam.
İtalyan baktınız bayağı konuşuyorsunuz. İlk yapacağınız şey ne olur?
Ne olur. İtalyan birilerine iletişim kurmak için öyle bir şey yapalım.
Evet, yani İtalya'ya gitmek istersiniz.
Aa, evet.
Adamı sen gözün ya dokunmasana bu adam. E işte ama ne bileyim ya bir erkeğin elindeki iz, yırtık, tırnağındaki motor yağı o ailenin namusudur ya.
Evet. Yok şimdi böyle kadın onu temiz olacak, şey olacak, bakımlı olacak, böyle süsleyip, giydirip.
Anlatabiliyor muyum? E canımın içi bir takım dezam bu adam sanayide çalışıyor.
<laughs> Evet. Evet.
Bunun tabii ki yağı olacak, gres yağı olacak her tarafı.
Evet.
Lekesi olacak, kokusu olacak. Yani o lekeyi, o kokuyu o adam sevdi de sana gelmiyorsa, şimdi ben diyorum ki kaç yıllık evlisiniz hanımefendi diyorum yirmi. yirmi yıl önce beyefendi ne yapıyordu? Yine kaportacıydı diyor. O zaman tabii çıraktı diyor.
Hı.
Şimdi dükkan sahibi.
E siz tanıştığınızda bankada memurdu da, hani elleri manikürlüydü de. E yirmi yıldır bu adam hala aynı dükkan mı diyorum? Aynı dükkan diyor. Bu adam yirmi yıldır aynı dükkana gidiyor. Çıraklıktan girdiği dükkanın sahibi oluyor.
Hı hı.
Ve bundan ay sıkıldım artık, ben de golf oynayamadım. Şu hayatta yani bir golf oynasam, işte Göcek'e bir tekne atsam şöyle on on iki metre diyor mu?
Demiyor.
Demiyor. Ama biz işte biraz böyle oluyor. Yani ez cümle o çalışma bize gösteriyor ki erkekler aslında daha kanaatkar, daha tutarlı ve daha kararlı varlıklar.
Peki hocam, eee, şimdi ş- bu, bunu hazırlarken de aklıma şey geldi.
Hı.
Eskiden annem birisi mesela öğretmen fazla kızdı, bir şey oldu filan. Hep ya da birisinin bize fırça attığına tanık oldu ya da duydu, hep şey derdi. Akşam karısı yüz vermemiş, benim çocuktan çıkarıyor.
Ha.
Tabii anlamazdık bunu da sonra yetişkin olunca anladık. Buradan da şuna geleceğim. Cinsellik erkeğin kontak anahtarı mı? Yani sultanlar, padişahları derler ya, cinsellikle yönetti. Arkadaki güç o yüzden oydu dediğini yaptırıyordu.
Hı hı.
Şimdi baktığınızda buradan Samsun'a gönderirsiniz bir erkeği.
Hı hı.
Kolaydır aslında yönetmek.
Hı hı.
O yüzden net soracağım. Cinsellik bir erkeği yönetmek için, çalıştırmak için kontak anahtarı mıdır?
Ee,
Araba gitmez mi yoksa?
gitmez.
Net.
Kontak anahtarı demeyelim de yakıtıdır diyelim.
Hmm.
Yani şöyle bak. Şimdi kadınlarımızın kavga ettiği bir bilimsel gerçek var.
Baş ağrısı.
<laughs> Yok.
<laughs>
Onun, onun, ondan söz etmiyorum. Şöyle ki. Şimdi erkek poligamik bir varlık.
Evet.
Kadın hipergamik bir varlık.
Hı hı.
Yüzyıllarca yıl böyle hayatta kalmışız biz.
Evet.
Şimdi böyle beş sene içinde aman abi ben kafayı kırdım, şöyle oldum. Bu, o, o, herkese göre değil o. Daha ilkel dürtüleriyle, daha maskülen ya da daha feminen. E, şimdi bir kadının da doğurma zamanı geldiği zaman, doğurmak istediği zaman biz ne kadar kabasın mı diyoruz?
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? E bazı kadınlar ne diyor? E işte artık benim yavaş yavaş geldi, ben bakmaya başladım diyor.
Evet.
E o zaman sen de damızlık mı arıyorsun?
Ha, üremek istiyorum demiyor mesela.
E demiyor da artık evlenme şeyi çağım geldi diyor.
Evet. Çağım geldi. Evet.
Ya işte o yüzden senin heh, ha, biyolojik saat.
Biyolojik saatim filan.
İşte bir şeyi nasıl pazarladın, paketledin bir önemi yok.
Hı.
Altında zaten bütün o şey altında yatıyor. O yüzden ben de diyorum ki paketlemeyelim. Doğrudan konuşalım. Birbirimizin zamanı tüketmeyelim. Hepimizin zamanı değerli. Şimdi şöyle bir şey var. Erkek deneyimsel bir varlık olduğu için elleyerek anlar. Bunu bak bir erkeğe ver, ne yapar bunu?
Evet. Gerçekten öyle.
Bu adamı çağır böyle. Burada ne yazıyor? Bu ne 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 bu?
<laughs> Gerçekten öyle yapıyor erkekler.
Ha ne bu? Çin. Çin porseleni mi bu? Nereden geldi bu? Sanki Çin'deki şehirleri say desem biliyor.
<laughs>
Hani filan hani böyle.
Ne gerekse ışığa tutar filan, ince mi? <laughs>
Bak bakalım diyor öbür arkadaş, bir aç bakayım bu kaç santim bunun şeyi.
Ay harika.
Bunun böyle değil midir erkek?
Evet. Malzemesi filan, işçiliği. <laughs> Gerçekten hocam ya. Çok yaşayın.
E yani. E şimdi arabayı alacak, kaputu açtırır, koltuğa oturur, onu koklar, bunu bilmem ne yapar.
Evet.
Değil mi?
Evet.
E işte gider telefon alır, biliyorsunuz telefoncular oraya bir tane tel takardı. Hani çalınmasın diye o telefon altına bakacak, bakacak.
Evet. <laughs>
Böyle bir varlık. Şimdi ben senden hoşlandım.
Evet. Evet.
Flört ediyoruz.
Ha.
E yani o deneyim o, o deneyim olacak.
Aydınlanma oldu şu an ben. Tamam. Tamam.
Çünkü o zaman anlayacak sevip sevemeyeceğini, biliyor musun?
Hmm.
Sevebilmesi için sevebilmiş olması gerekiyor. O yüzden bu deneyime net koşuyor. O deneyimde anlıyor bizden olur mu olmaz mı?
O zaman arabanı benden daha çok seviyorsun. Arabanda benden daha çok ilgileniyorsunun da sebebini anlayabiliriz.
Bir manada öyle.
Tamam.
Çünkü onu istediği gibi kostümize edebiliyor ve oradan itiraz gelmiyor.
Heh. Evet. <laughs> Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ben diyor şimdi kaplatacağım diyor, mat gri yapacağım arabayı diyor.
Gayet net.
Araba sana ama mat gri beni yazın şişman gösterir demiyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ee, bir erkek niye evlenir?
Ay şu an hiç halim yok, gidemem de demiyor mesela, değil mi?
Hı.
<laughs> Evet.
Şu geçer aklından. Tek bir şey ben size söyleyeyim. Ay ondan ne güzel anne olur. Ne güzel. Üü. Annem anne sonra o işler.
Ha, o da yok.
Önce bakar der ki bu kadına yeryüzünde benim başka, benim dışında hiçbir erkek temas etmez.
Hmm.
Onu dediği an yüzüğü düşündüğü andır. Kaba bir tabirle söyleyeceğim. Meseleyi anlatmak için kaba söyleyeceğim.
Tamam.
Ee, yanlış anlaşılmasın rica ediyorum. Bak baştan söylüyorum.
Şerh düşerek. Evet.
Hı, şart düşerek. Der ki ben bunu bir plakasını, ruhsatını bir yapayım bana der. Ben bunu bir üstüme alayım der.
Hmm. It's mine.
Şimdi erkekler kiralık araba konusunda son derece şeydirler biliyorsun. Hala yok o mal olacak onun.
Hmm. Evet.
Hani adama diyorsun kadeve düşüyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ay bir yere çizildiği zaman canın yanmıyor bilmem ne falan diyorsun. Abi diyor, yani sen, sen öyle yap.
Benim arabam. Hmm.
Tamam. Dolayısıyla e, ve yapısı gereği dikkat ederseniz eşiniz, babanız, amcanız, dayınız görmüşsünüzdür belki. Bir erkek eve geldiği zaman ilk ne yapar? Soyunur.
Evet.
O saat çıkar, yüzük çıkar, bir şey çıkar. Hani işte gider eşofman giyer, ne yapacak? Yani ilk ne yapar?
Evet.
Soyunur. Montu atar, ayakkabıyı atar. Erkek boşaldıkça rahatlayan bir varlık.
Evet. Üstündekileri de soyunup dökünüp bir atıp.
E yüzyıl Roma'ya bakıyorsun. Erkek peştemali almış Roma şey banyolarında.
Hı.
Değil mi? E, İsveç tarafına o kuzeye gidiyorsun.
Evet.
E, orada şeyler var, saunalar. Erkek soyunmuş, yatmış, gevşemiş.
Evet. Pozlar hep o yüzden öyle zaten. Rahat rahat.
Heh. Şimdi dolayısıyla erkeğin en kendini iyi hissettiği, rahatlayabildiği şey eşiyle yaşadığı cinsellik.
Hı.
Yeri geliyor hareketli ve hani keyifli bir şey. Yeri geliyor uykuluk.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu
Krallık mı peki aynı zamanda?
e, e çünkü niye orada kaliteli gevşerse sabah aynı güçte kalkıp devam edecek.
Hı.
E açıyorsun işte şey filmi, ne o? Truva.
Evet.
Aşil ne yapıyor? Savaştan bir geliyor, çadıra bir giriyor. İlk yaptığı şey soyunmak.
Evet.
Erkek boşaldıkça rahatlayan bir varlık olduğu için kadın da doldukça.
Atıyor.
Bak şimdi sen Abdi İpekçi Caddesi'ne git.
Of.
Oradaki şeyler kollara takılıyor, poşetler.
Evet.
Beş oraya beş oraya taksan sorunsuz yürüyecek. Alır onu böyle yürür.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Heh. E, erkeğe bakıyorsun şimdi A V M'de ailecek gidiliyor. Harika, oradan bir poşet, buradan iki poşet. Bir de işte markete uğranıyor.
Şişiyor.
Ne oluyor? Siz diyor burada durun.
Evet.
Ben bir arabaya iniyorum, bunları bırakacağım diyor.
<laughs> Evet.
Niye o tuhaf küçük çantaları takıyorlar böyle? <laughs> Şuradan hani böyle küçük çantaları var.
Evet.
Yok işte telefonu eskiden bellerine takarlardı.
Evet.
Eller serbest olacak abi bu herif.
Hmm.
Erkek böyle bir varlık. Ya tekme yese ayağına kemiğin kırılır.
Bakıp iç. Evet.
Ben tozlukla oynayamıyorum diyor. Tozluk giymiyor adam. Şimdi erkek böyle bir varlık olduğu için evet, yakıt itibarıyla e, cinsellik erkeğin ilişkiyi sürdürme, sabah uyanma, hayatını şey yapmakla, yani libido ne kadar canlıysa erkek sabah o kadar kalkıp işine savaşmaya gider.
Allah Allah.
Nokta.
Hatta her şeyde yaptırılabilir mi? Az önce espri olsun dedim.
Yüzde yüz.
Savaşa git. Perdeyi tak. Gel çamaşır yıkayalım, asalım beraber.
Perdeyi takma.
Her şey.
Ben her ay perde değiştiririm.
<laughs>
Yeni diktirtirim.
Her şeyi yaptırabilirsin.
Her şeyi yaptırabilirsin.
Evet.
Çünkü doğası bu.
Hadi bugün yemeği sen yap.
O feromonu aldığı zaman aklı giden bir erkek grubu var.
Evet.
Her erkeğe bunu yaptıramazsın ama feromonu kokladığı zaman kontrolü kaybeden bir yapısı varsa maskülenite anlamında, yani her şeyi yaptırırsın.
O zaman aslında çok da böyle mekanik düşünecek böyle ya da analitik böyle matematiğini çıkar erkekler niye anlamıyor? Aslında basitmiş yani.